Cano!
Ölüyorum lan, gelin acile. Ölüyorum. Ölüyorum. İki Allah'ın belası şu an beni öldürüyor. Öldürüyorlar. Nefesim kesiliyor. Nefesim gidiyor. Bir yerim gidiyor. Bir yerim gidiyor. Öleceğim. Bakın şuralar kan kaplamış. Şuralar kan kaplamış. Sesimi duy. Ses. Cano. Geliyorum. Bu sefer seni öldüremeyecekler. Her yerim kan kapladı. Anladım. Anlıyorum. Haberlere çıkacağız. Anladım. Anlıyorum. Ama bak. Panik yapmamak en iyi şeydir. Cano nasıl panik yapmayayım lan? Acil gelin lan şuraya.
Ölüyorum lan burada.
Ölüyorum. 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 Bakın. Şurada birileri var. Hüseyin ve Mert. Mert şu an beni boğmakla uğraşıyor. Ama benim nefesim tükenmez. Bin dakika, iki bin. Tamam, bıraktı gidiyorlar. Bir de nöbet tutuyor Hüseyin. Ve aha biri geldi. Adını sordum. Can'mış. I am Can. Oo, Mertcan, anlaşıyorsunuz herhalde lan dedim. O da what dedi. Öyle dona kaldı. Sonra ben de konuşamadım. Çünkü İngilizcem sıfırdı. Çocukken İngilizceden bir almıştım. İngilizceden bir almıştım.